Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte kısa bir bilgilendirme videosu paylaşıyorum. Akşam 21.00'da canlı yayındayız. Klan Savaş Ligi 3. gün canlı saldırılarını gerçekleştireceğiz. Canlı yayınımıza hepinizi bekleriz. Şimdi önemli bir konu oldu. O yüzden bir paylaşım yapmak istedim. Bildiğiniz üzere bu sezonda Altın Bilet'te bir kostüm yoktu arkadaşlar. Dekorasyon getirmişlerdi ve biz oyuncular tarafından büyük bir tepki yapıldı Supercell'e karşı ve Supercell de buna kulak asmış arkadaşlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Altın Bilet'e kostümü eklemiş durumdalar. Bu arada kostüm dışında bir de yıldız cevher eklemişler. Gerçekten bu tepkiyi dikkate aldıkları için kendilerine teşekkür ediyorum arkadaşlar. Altın Bilet'in bu bölümlerinde bu arada herhangi bir değişiklik yok. En sona geldiğinizde en sonda büyük cüce kostümünü görüyorsunuz. Normal şartlarda direkt altın biletin başında olurdu ama baş taraftaki ödüller alındığı için en sondaki ödüller henüz alınmadığı için en sona eklemişler. Alt tarafta da herkesin alabileceği bir yıldız cevher var. Altın bilet kostümünden kaynaklı da üst taraftaki büyük cüce kostümünü alabiliyorsunuz. Altın bilet alımı yapmak istiyorsanız da yoruma sabitlemiş olduğum VatanGame kayıt linkimiz var. Buna tıklayıp ücretsiz bir şekilde üyelik açıp altın biletinizi oyundan daha uygun bir fiyata alabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Şimdi isterseniz bir iki tane efsanelik saldırısı gerçekleştirelim. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Kendimizi de çok yormayalım. Çünkü akşam güzel bir canlı yayınımız olacak. Devam edelim. Dostlarım ana hesabımızdayız. Burada orman binici spamına devam ediyorum. Şu nerf'ün bir an önce gelmesini bekliyorum. Açıkçası nerf geldikten sonra bir ordu değişikliğine gitme gibi bir planım var. Çünkü yani alev topu saldırısı falan filan yaptığımda patlama durumum oluyor. Rakip full üçlüyor. Sinirlendim, dedim bugün spam yapacağım. Gördüğünüz gibi spamı yaptık. Hemen 5'te 5'i vurduk arkadaşlar. Kombinasyonumuz zaten biliyorsunuz. Şöyle ekipmanları paylaşmak istedim sizlerle. Ekipmanlarımız gördüğünüz gibi ve saldırı butonuna basarak ilerliyorum. Belediye binası merkezde bir düzen geliyor. Uçan kışlamı alıyorum. Genellikle kartal topu tarafından girmeyi tercih ederim. En sol taraftan gönderdim. Şimdi bu alandan yavaş yavaş şöyle orman binicilerimi gönderip Walkyrie'lerimi de yan tarafa doğru gönderdim. Ordu kaymasın diye hemen druidler falan filan geldi derken elime sarmaşık büyüsünü alıp bekliyorum. Şimdi orman biniciler sağ taraftaki duvarı açsın diye birazcık bekledim. Daha sonrasında orayı sarmaştırmayı ihmal etmedim. Sol taraftan bir tane druid desteğinde bulunuyorum. Merkez etabada hemen bir sarmaşık büyüsü atıp orduma bir öfke büyüsü desteğinde bulundum. Kraliyet şampiyonumu da orduma hemen eklenti olarak gönderdim. Yan taraftan bir tane daha druid atıp dış taraftan da büyücü desteklerimi veriyorum. Dış taraf çok daha hızlı bir şekilde temizlensin istedim. Süper minyonları kraliçemiz temizlerken ordumuz güzel bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. Merkez taraf açılınca hemen tekrardan sarmaştıracağım.
Beklemedeyim arkadaşlar. Evet, şöyle bir sarmaşık büyüsü kullanalım. Yan taraftan ilerleyen orman binicilerimiz var. Monolit kısmında da bir adet iskelet büyüsünü değerlendirmiş olalım. Ordumuz ilerliyor. Birazdan bir öfke büyüsü desteğinde bulunacağım. Merkez taraftaki görünmezlikler bize hiçbir sıkıntı çıkartamaz arkadaşlar. En arka tarafa birazcık ordunun hızlıca ilerlemesi lazım. Çünkü son bir sarmaşığımız kaldı ve koruyucu özelliğini de kullanmamıştık. Şurada monolit falan filan var. İskeletlerin etkisi geçti. Artık yapıştıralım istedim. Şimdi son atacağım sarmaşık şu şekilde monoliti de kapatarak olacak. Çünkü arka tarafa orman biniciler kaya saçara gitsin de duvarı erkenden açsınlar istedim. Bir kasırgaya tutulma olayı yaşadık. Alt taraftan bir kelle avcısı bıraktım. Ordu kampını alırken son bir dondurma büyüm kaldı. Ordum gayet güzel bir ilerleyişini sürdürüyor arkadaşlar. Ya bundan sonrası 3 yıldız işte, çok da fazla konuşmaya gerek yok. Dondurma büyüsünü de arkadaşlar arka taraftaki monolite saklayacağım. En son etapta ona kullanırım. Barbar kralıma bakın, hasar vermeye başladığı an Barbar krala odaklanırsa kullanacağım. Onun dışı beklemedeyim, gerek kalmadı. Şimdi şöyle merkezdeki bütün savunmaları kapatacak şekilde bir değerlendirme yapıyorum. Barbar kralın dikenli topuyla savunma bırakmıyorum. Kraliçemin de özelliğini basıp 3 yıldıza kavuşuyorum. Dilerseniz sizlerle birlikte bir saldırı daha atalım. Belediye binası dış tarafa yakın bir düzenle karşı karşıyayız dostlar. Yine kartal topunun oradan saldırımızı gerçekleştireceğiz. Şöyle en dış noktaya hemen uçan kışlayı bıraktık. Şimdi burada havana doğru orman binicileri salıp bir iki tane de dış tarafa doğru yönlendirdim. Kahramanlar geldi, Druid geldi, Çırak müdür geldi. Okeyiz, duvar açıldı abicim. Şöyle bir sarmaşığı atıp biz ordumuzu yan taraftan devam ettirelim. Evet, gayet güzeliz. Merkez etapta şöyle bir sarmaşık daha atıyorum. Arka taraftan Druid ve Kraliyet Şampiyonu desteğini de verdikten sonra Klan Kalesi'nden çıkan Titan'ı o noktada kestik. Kartal topunu aslında sarmaşığı almasaydım daha güzel olacaktı. Neden diye sorarsanız benim kafamdaki plan şuydu abicim. Ben oradan kartal topunu alıp ilerleyeyim. Barbar Kral orada kraliyet şampiyonuna falan filan gitmeye çalışırken artık ordum birazcık kaydı ve bu doğrultuda orduyu toparlamak adına belediye binası noktasını hızlı bir şekilde sarmaştırdım. B planına geçtim. Orduyu bakın tekrardan toparlamış bulunuyorum. Bu tarz hamlelerinizi sarmaşıkla güzel kullanırsanız orduyu tekrardan rayına sokmuş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi ordu tekrardan el ele kol kola birleşmiş durumda. Dış taraftan temizlik için büyücülerimi gönderirken rakip kahraman kalmadığı için o noktalara kelle avcılarını bırakıyorum. Belediye binası merkezine doğru ordumuz ilerlerken tekrardan bir sarmaştırma olayına girdik. Ulan Barbar Kral bir dışarıdasın bir içeridesin valla yani götün başın ayrı oynuyor diyeceğim yani, kusura bakmayın ama Yani çok yavaşsın be birader. Öfkeyi attım. Bu arada öfkeyi atmama hiçbir gerek yoktu. Yani zaten 3 yıldız geldi diye attım arkadaşlar. Şimdi buradan kahramanlarımızla birlikte arka tarafa ulaşacağız. En sonunda da belediye binasını çatlatıp geçeceğiz. Kraliyet şampiyonu önde. Evet, şöyle bir dondurma bizlere güzel olacaktır. Barbar kralımız, kraliçemiz merkezde. Artık şöyle hareketi de yapmak üzereyim. Kraliyet, sen arka taraftaki çoklu okçuya gidersen bence çok daha tatlı olur. Bu arada kraliçenin özelliğini de bastım arkadaşlar. Şöyle barbar kralı henüz kullanmadım. Belediyenin zehrinden ötürü kraliyetin özelliğini basıyorum. Arka tarafta Pekka'mız falan filan var. Son bir monolit hamlesi. Dikenli topumuz geliyor ve GG oluyor. Köyü rahat bir şekilde fulllemiş oluyoruz. Arkadaşlar tam tamına 280 puana ulaşmış durumdayız. Son bir saldırımız var. Onda da ben merak etmeyin. 3'ler geçerim. 320 ile kapatırız. Zaten bu savaşın sonucunu da akşamki canlı yayında görürsünüz. Klan Savaş Ligi'ne bir göstereyim şöyle ıktan. Abicim yani rakipler affetmiyor. Deli olacağım deli. Bak birinci günümüzü kaybettik. Şampiyon 1'deyiz arkadaşlar. Şampiyon 1'de 45'e 41 kaybettik. Eyvallah dedik. Ulan ikinci güne geldik. Canlı yayında ikinci gün savaşları yaparken full attık. Bir tane 2 yıldız geldi. Bir tane 2 yıldız gelmiş. Kimden? Cem'den gelmiş. 2 yıldız gelir gelmez savaşı kaybettik. Rakip yine 45 attı. Yani tamam şampiyon 1'deyiz falan filan da yani rakipler abi hiç mi eliniz bir kaymaz ya? Yani gerçekten ilk iki savaşı kaybettik çünkü rakipler 45-45 attı. Diğer savaşlarda Allah büyük. Elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Yani savaşlar şu an ilginç bir şekilde gördüğünüz gibi 45'li, 44'lü, 43'lü bu şekilde ilerleyiş gösteriyor. Rakip klanlara baktığınızda açıkçası öyle adı sanı duyulan klanlar da değil. Hani çok daha ünlü klanlarla savaş yaptık zamanında. O adamlar bile bu kadar skor atamıyordu. Yani şu ekipman nerf'ü bence bir an önce gelmeli arkadaşlar. Yani bu şekilde gerçekten zevki çıkmıyor. Birazcık daha zorlu olduğunda çok daha keyif verir diye düşünüyorum. Rakip 45 atıyorsa bizim de tabii ki her türlü bu seviyede 45 atmamız gerekiyor ama işte bazen ufak tefek yanlışlıklar olduğunda sıkıntı yaşanıyor arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Akşam görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.